Dostlar, sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz şakak yanları hacamatı. Şakak yanları hacamatı göz sinirlerini uyarır, retina tabakasını ve sinirlerini güçlendirir. İlk defa kafadan hacamat yaptıranlarda bu noktada genel genelde tıkalıdır. İkinci ve üçüncü hacamattan sonra bu nokta da açılır. Şakak yanı hacamat göz altı torbalarına karşı ve kırışıklıkları azaltmada çok etkilidir. Mide rahatsızlıkları olanlara da faydalıdır. Mide rahatsızlıklarında hacamat çok az etkilidir. Bu noktalarda yapılacak hacamat mutlaka tecrübeli uzmana yaptırılmalıdır. Ee, daha sonra açıklayacağımız alından hacamat için yazılmış uyarılar aynen bu nokta içinde geçerlidir. Selam ve dua ile.